Hayriye! Minci yapacaksın da kim yiyecek? Çoluğun çocuğun gönlünü kırdın geçirdin.
Aldığım sattığım yetmedi, yaptığıma da karış. Hayrola? Sabah sabah beni mi gördün rüyanda? Ha?
Ya huysuzluk etme. İki çift laf edelim seninle.
Arazi meselesini konuşmaya geldiysen dün ben diyeceğimi dedim. Dünden bugüne de diyeceklerim değişmemiştir.
Ya yapma Hayriye. Biz kardeşiz. Bizim birbirimizden başka kimimiz var?
Benim için mesele kapanmıştır.
Ya dur Hayriye. Böyle bir konuda ani karar vermeye hakkın yoktur. Anasın da.
Affedersin da sen ne bilirsin ki analığı kadınlığı? Elinde tüfek onu bini kovalamaktan, el aleme dava açıp mahkeme peşinde koşmaktan değil ana, kadın bile olamadın ki. Ne? Yalan mıydı? Ha şu kiloya bak ya.
Ne varmış külüğümde? Lafını bil de konuş, ayarsız. Analığı kadınlığı senden mi öğreneceğim? Haydi git işine ya.
Yalan mıydı?
Yap sen mincini otur aşağı, kendi kendine yersin. Hiç kimse gelmez oraya yemeğe. Ay haydi. Ya ne varmış benim kılığımda? Ha işte herkes gibi kadın gibi giyinmişim. Elinde tüfek diyor insan. Al sana tüfek al. Al tüfek. Evet tüfek. Ne yapacağım burada tüfek? Tüfeksiz ne yapacağım? Ayısı var, şeyi var. Al tüfek, ne yapalım? Mecburen tüfek. Da olmadı böyle de. Tüfekle biraz erkeğe benzedik. Evet ama...
Adalet ne diyorsun ka?
Ya vesikalık çektireceğim de poz beğeniyordum kendime.
He o tüfekle çok güzel çıkar vesikalık.
Üf.
Bana bak ka. Bir haller var sende. Ne oldu anlat bakayım doğru düzgün.
Bak sana bir şey soracağım. Ama dost doğruyu söyleyeceksin. Gücenmeyeceğim, darılmayacağım.
Tamam de bakayım.
Şimdi ben kadın gibi mi görünüyorum yoksa bildiğin erkek mi?
Hayda. Nereden çıktı ka şimdi bu?
Ya nereden çıktıysa çıktı. Uzatma da cevap ver bakayım.
Kadın gibi göründüğün ortadadır.
Hı.
Da. Erkek gibi davrandığın da gerçektir yani. Senin gibiler erkek gibi kadın denir işte. Osman'ı da denebilir. Hükümet gibi de diyenler vardır. Ama tenezzül edip şöyle bir giyinsen. Ha bizim Fatma gibi. Şöyle bir iki bir şey sürünsen. Senin gibi kadın da az bulunur. Bütün köyü cebinden çıkarırsın. Onu da diyeyim sana. O şekil yani.
Yok artık.
Evet ka.
Yok anacığım, babama çekmişim ben. Baksana bütün pozlarım erkek gibi.
Erkek gibi ama kadın gibi de civir civirsin. Ayrıca hatırlatayım. O kadar güzeldin ki boyun keresten hep yerindeydi. Senin yüzünden köyden evlenecek adam bulamadık. Hepsi sana sevdalıydı. Birinin durumu da hala şaibeli.
Bir yürü git Vesile. Köyde adam yoktu ki zaten. Hala da yok. Olanların da hepsi deli. Oyma ettiğinde hain.
Delirtmeseydin sen de. Hem lafına dikkat et, abimdir neticede. Hii. Ka iyice salmışsın kendini. Bir o zamanki adalete bak, bir şimdiki adalete bak. Nedir yani? Kendine bakmadığın apaçık ortadadır. Hemen bu durumu halletmemiz lazımdır.
Tabii canım. Kadın dediğin kendine her zaman bakmalı.
Fatma? Ka ne bu halin?
Evet, bir takım değişiklikler yaptım. Donis önerdi sağ olsun.
Donis mi? Allah Allah. Ne bu samimiyet? Donis Hanım ne zaman Donis oldu?
Kendi dedi da, bana Donis diyebilirsin dedi. Girecek değiliz herhalde. Çok medeni bir insan. Çok da zevk sahibi bir kadın. Abimin ne kadar aklı çelinse hakkıdır.
Uydurup uydurup konuşma. Sen de başka kimsenin aklını çelmedi o elin gavuru. Sen aynaya baktın mı hiç? Zira yataktan yere çıkmışsın gibi olmuşsun da. Hatta ayıptır söylemesi sıcak bir yataktan.
Hemen geri girecekmiş gibi hatta.
Tövbe estağfirullah. Gerçek mi ya?
Allah'ım ya Rabbim. Ka adalet. Maraza çıkarma da yarınki kinaya seni baştan yaratalım. Bakalım bizimle misin değil misin?
Ne kinası kiz bu?
Beyce köyünden Semra'nın kızının kinası yarın değil midir?
E sevenim. Tamamen unutmuşum ben onu.
E şimdi hatırladın işte. Seni kinaya hazırlamamız lazımdır. Biraz bakıma ihtiyacın vardır. Görsünler bakalım adalet kadın mıdır erkek midir?
Abimin aklı ezelebet kime çalıktır görün bakalım.
Şu yüzünü şeytan göresiceden bahsedip de kafamı bozmayın. Keserim ilişkimi ikinizle de.
Aman tamam. Bari giyabinde kavga etmeyin. Bir sustuk tamam.
Bak, ben önce insan olmayı tercih ettim. Ama baktım ki etrafımda bunu tasa edinen şahıslar var. Dedim maksat kadın olmaksa alasını bilirim. Abiniz kim? Siz de bir acayipsiniz. Sanki Ali İhsan'dan başka erkek kalmadı koskoca yeryüzünde.
Evet. Eteğimiz de tamamdır. Şimdi bir de göğüslere bakalım. Bunu biraz kapatalım.
Yok yok. Bence kapatmak yerine biraz daha açalım. Daha çok dikkat çeker öyle.
Elin körü Fatma. Senin de hiç ayarın yoktur yani. Ayıptır da açılır mı hiç?
Bence de açmaya gerek yoktur. Ama kapatmaya da gerek yok Vesile. Madem kadın olacağız tam olalım değil mi?
Tövbe estağfirullah.
Bence programın sonunda adalet bizimle.
Nasıl oldu?
Harika.
Vallahi harika oldu ha.
Harika.
Süper.
Bence de süper oldu.